Orbital çeşitlerimiz S, P, D, F orbitalleriydi. Biliyorsunuz tek orbitale 2 tane elektron sığıyordu. S orbitaline 2 tane sığıyorsa P'de 3 orbital olduğuna göre 6 elektron sığacak. D'ye de o zaman 5 tane olduğuna göre 10 elektron sığacak. Bunu kısa yoldan şöyle çarpı da gösterebiliriz. Her bir çarpı 2 elektron. Demek ki o zaman F'de 14 elektron olacak. Yani buraya 2 elektron sığdı, buraya 6, buraya 10, buraya da 14 elektron sığdı. Orbitallerimizin burada açılım şeklini de vermiştik. Önündeki sayılar baş kuantum sayıları N'lerdi. Üstündekiler de elektron sayılarıydı. Bakın S'lere 2, P'lere 6, D'lere de 10 denk gelmiş. Bu kadar.
Hocam bunlara böyleydi değil mi?
Tek orbitale 2 tane sığıyor. Biri aşağı, biri yukarı bakacak. Hepsinde aynı şekilde. P orbitaline 6 tane sığdıracaksın.
Peki hocam bunların böyle olmasının bir formülü falan var mı?
Biri yukarı, biri aşağı bakıyor dengede olmak için.
Ha,
Aynı yöne bakamaz asla.
anladım hocam.
Hepsi yukarı ya da aşağı bakamaz.
Anladım.
Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.